Evet gençler, ne dedik? Bu iki zaman birbiriyle çok sık kullanılıyor. Birbiriyle beraber aynı cümlede kullanılabiliyor. O yüzden de çok sık karıştırılabiliyor. Bizler bunu çözeceğiz. Bu muammayı çözeceğiz. Bizler past continuous tense geçmişte daha uzun, yani bir süre başlıyor ve belli bir süre devam ediyor. Daha uzun bir süreç alıyor. Devam ediyor ve tamamlanmamış cümleleri anlatmakta kullanıyoruz. Ne demiştik? İşte kitap okurken caddede ses geldi. Kitap okumayı bitiremedim. O anda hemen bir ses geldi. Oraya baktım. Orada ne oluyor? Yaptığım eylem tamamlanmıyor. Bu durumlarda past continuous tense'i kullanıyorum gençler. Past tense'i ise daha kısa, yani kısa zamanlarda artı başka bir eylemi bölen, araya giren eylemlerde kullanıyoruz. Hani dedik ya, ben kitap okurken şu oldu diye. Benim eylem bölündü. Benim eylemi bölen şeyi biz past tense'te kullanıyoruz. Ses geldi diyoruz mesela. O ses geldiği biz past tense'te kullanıyoruz gençler. Zaten orada da when araya girecek. When'li olan cümle her zaman past tense'te kullanılacak. Bunlara bakacağız zaten. Her iki cümleyi tek cümlede birleştirip kullanmak için de genelde when, while, as ya da just as bağlaçlarımız kullanılıyor gençler. Bunları kullanarak biz ne yapıyoruz? İki cümleyi birbirine bağlayabiliyoruz. When, at that time, yani o zamanda, o sırada şu oluyordu, o sırada bu oldu anlamı verir bize. While ya da as ikisi de eş anlamlıdır. During that time yani iken, yani yapıyorken, ediyorken anlamı verir bize gençler. While'lı olan cümle genelde past continuous tense olur. Bilginiz olsun. Bizim bir de stative verbs'lerimiz var gençler. Yani know, want, love bunlar gibi durum bildiren fiillerimiz var. Bu fiillerde biz genelde past tense'i kullanırız. Past continuous tense'i kullanmayız. We were good friends. We knew each other very well. Birbirimizi iyi tanırdık diyor burada. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bu fiilleri genelde sadece past tense'te kullanıyoruz. Continuous tense çok sık gelmez, bilginiz olsun. Bir de just as'e şöyle baktığımızda gençler, just as yine neydi? While ve as gibi iken anlamı verirdi bize. Ama biraz daha farklı bir anlamı var. Tam şunu yapıyorken şu oldu, tam şu olacaktı ki şu oldu anlamı verirken just as'i kullanıyoruz. Just as I was leaving the office, I realized that I hadn't turned off the lights. Ofisten ayrılırken, yani tam ofisten ayrılırken ışıkları söndürmediğimi fark ettim. Tam o anda şu oldu, tam o anda bu oluyorken şöyle oldu vesaire diyorsak just as'i de kullanabiliyoruz. Şimdi when ve while'a geliyoruz gençler. When ve while'da cümle yapımız şöyle olacak. When'li olan cümlenin hemen devamında simple past tense olacak gençler. Yani when artı simple past tense diyoruz. When'le başlıyor. Simple past tense ile devam ediyoruz. Daha sonra virgülden sonraki cümlemiz past continuous tense olacaktır. When'i cümlenin ortasında yazdığımızda ise yine when'den sonraki cümle, bakın şurası yine past tense olacak. Yani when'i devam eden cümle past tense olacak. Diğer cümle artık ya başta olur ya ortada sonda olur. Nerede olursa olsun past continuous tense oluyor. When I got up this morning, Bu sabah uyandığımda my mother was making a toast for breakfast. Annem kahvaltı için tost yapıyordu diyor. Bakın when'de olan cümle past tense, daha sonraki eylem bahsederken past continuous'u kullanıyoruz. Sarah's brother was playing video games when she came home at 7 p.m. yesterday. Sarah dün akşam 7'de eve geldiğinde erkek kardeşi video oyunları oynuyordu diyor. Bakın yine when'i buluyorum hemen. When burada. When'i devam eden cümle past tense gördüğünüz gibi. Diğer cümlemiz past continuous tense oluyor. While'da ise when'in tam tersi diyebiliriz. While'ı devam eden cümle past continuous tense olacak gençler. Daha sonraki cümle simple past tense olacak. While ortada olduğunda da yine fark etmez. While'ın devamı past continuous. Diğer cümlemiz simple past tense olacak. Devam eden durum past continuous tense artı while olacak. Kestiğimiz o eylemi kesen durum ise past tense olacak gençler. While I was walking along the street, it suddenly started to rain. Sokakta yürürken aniden yağmur yağmaya başladı. John burnt his hand while he was cooking in the kitchen. John mutfakta yemek pişirirken elini yaktı. Bakın gördüğünüz gibi while olan cümle ne? Past continuous. Diğer cümlemiz past tense oluyor. Birazdan alıştırmalarla çok daha iyi anlayacaksınız. Evet, burada doğru olanı yuvarlak içine alalım gençler. My brother was riding or rode his bike when he was breaking his leg demiş. Şimdi burada ben neye bakacağım? When ve while nerede? Önce bunu bulacağım. Aha da when'i buldum. Burada when kullanılmış. Ne diyorduk? When'in devamındaki cümle past tense olacaktı. Yani burası past tense. He broke. Diğer cümlemiz ne olacaktı? Was riding, yani past continuous tense olacaktı. Bu kadar kolay. Mantığımız bu yani. While varmış bakın burada. While'ın devamında ne olacak demiştik biz? Was driving olacaktı. Daha sonra da diğer cümlemiz past tense olacaktı gençler. Hemen burada past tense yapıyorum. <laughs> Okumuyorum bile gördüğünüz gibi. Bakın burada as var. Bu as while ile eş anlamlıydı. Unutmayın, her zaman while çıkmayabilir karşınıza. As the waiter was taking the orders of the customers. Bakın burada yine neyi kullanıyoruz? Past continuous tense'i kullanıyoruz. He stumbled and fell. Tökezledi ve düştü diyor. Burada yine past tense'i kullanıyoruz. Diğer örnekleri sizler yapabilirsiniz gençler. Birazdan daha farklı alıştırmalar yapacağız çünkü. Evet, şimdi geldik quiz tadında şöyle birkaç alıştırma yapmaya. Burada gençler boşluklara when ya da while yapacaksınız. Gayet kolay bir olay. Emin olun çok rahat yapacaksınız. Özellikle mesela birinci örneği yaptıktan sonra sizler çok güzel yapacaksınız. Sizler dondurun, yapın, sonra benimle beraber cevabına da bakabilirsiniz. Şimdi ben bakın hiç şurayı okumuyorum.
Boşluğu buluyorum önce. Daha sonra yapacağım iş boşluktan sonraki cümle ne? Ona bakacağım. Boşluktan sonraki cümle bakın baktığımda you called me yesterday. Dün beni aradın diyor. Hangi zaman kullanılmış? Past tense kullanılmış. Ben neyin devamında past tense kullanıyordum gençler? When varsa when'li olan cümle past tense oluyordu, değil mi? When'in devamı past tense oluyormuş. O yüzden birincisi when olacak diyorum. İkiye baktığımda bakın yine boşluğum burada. Boşluktan sonra he was driving on the highway 2 days ago demiş. Burada bakın was driving var. Past continuous tense kullanılmış. Neyden sonra ben past continuous tense kullanıyordum? While'lı cümlede while'ın devamında past continuous tense kullanıyordum. İkincisi while olacak. 3'e baktığımda bakın boşluğum hemen cümle başındaymış. Devamında da Tim was trying demiş. Bakın was trying var, yine past continuous tense var. O yüzden while olacak diyorum gençler. 4'e baktığımda bakın boşluk yine ortada. Ortada boşluktan sonra I left the classroom demiş. Left kullanılmış, past tense kullanılmış. Past tense olduğu için tabii ki when'i yapıştırıyorum hemen. 5'e baktığımda Nick had hard times, blah blah he was preparing for the university exam demiş. Yine boşluktan sonra baktığında was preparing yani was artı fiil ing takısı gelmiş. Past continuous tense kullanılmış. O yüzden de bura while olacak diyorum gençler. Yani şunu bileceksiniz. Boşluktan sonraki gelen cümle past tense when, past continuous'e while geliyormuş gençler. Son alıştırmamızla videomuzu da bitirelim. Umarım sizi sıkmamışımdır. Burada simple past ya da past continuous tense getirin diyor gençler. Parantez içinde fiiller verilmiş zaten. Ne yapalım? Hemen bakalım şöyle. Mr. Foster, his car behind the house. When var bakın burada. It blah blah to rain suddenly demiş. Şimdi burada ne yapacağım ben? Hemen şuraya bulacağım. Değil mi? When mi while mi var? Onu buluyorum. When'in devamında ne olacaktı gençler? Past tense olacaktı. Demek ki şu bir ikincisi past tense olacakmış. Buraya ben ne diyorum o zaman? It started diyorum. İkincisi yani burası past tense, diğer kısım ne olacaktı? Past continuous tense olması lazımdı. O zaman Mr. Foster was washing olacak gençler. İkiye baktığımda when my best friend call me at 2 p.m. demiş burada. Yine bakın when'le başlamış cümle. When'le olan cümle past tense olacaktı. Yani burası called olacak. I ikinci cümle ne olacaktı? Past continuous olması lazımdı. I was trying to finish oluyor. While Mrs. Byron demiş. While var bakın burada. While olan cümle past continuous oluyordu. Yani was vacuuming the floors. The electricity suddenly went off oluyor gençler. İkinci kısım past tense oluyor. Walter walked to the bus stop near the house when demiş bakın. When ortada kullanılmış. When'in devamında tabii ki past tense kullandım. He found a banknote on the street. Birinci kısım o zaman ne olacak? Past continuous tense olacak.
Arthur come into the room while demiş. Bakın bu sefer while ortada kullanılmış. While'ın devamındaki cümle, yani şurası past continuous tense olması lazım. While I was talking to my counselor at school on the phone, Arthur came into the room oluyor gençler. Birinci kısımda past tense oluyor. Evet gençler, ünitemizin burada sonuna geliyoruz. Umarım buraya kadar izlemiş ve keyif almış ve her şeyi anlamışsınızdır. Biraz daha birkaç tane daha alıştırma çözdüğünüzde emin olun çok daha rahat anlayacaksınızdır. Faydam olmuştur inşallah sizlere. Bu videoyu beğenerek bana destek olabiliyorsunuz tabii ki ve henüz kanala abone değilseniz çok ayıp. Bence hemen şimdi kanala abone olun gençler. Daha dörtler gelecek, yazılı videoları gelecek. Bütün sene buradayım. Sizler de burada olun, takipte kalın. Sizleri sıkmadan buraya kadar getirmişsem ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşünceye dek gençler kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.